Sevgili izleyiciler, bugün Çağdaş Agun'la beraber iş sektörünün kesinlikle ihmale bırakılmaması gereken bir alanını, kayıp önleme ve genel güvenlik konularını konuşacağız. Çağdaş, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ ol. Çağdaş, sen tabii bugüne kadar pek çok özel şirketin güvenlik birimlerinde yöneticilik yaptın.
Hı hı.
Şimdi ise bu alanlarda Türkiye'nin önde gelen şirketlerine eğitimler veriyorsun.
Evet.
Bu eğitimlerden bir kısaca bahsedelim. Neler bunlar?
Perakende sektörü öncelikle eğitimleri alıyor ve güvenlik sektörü eğitim alıyor. Şimdi kayıp önleme ve perakende bir iç içe oldu artık. Çoğu şirket artık bu nosyonları kullanmak istiyor ve bu bilgilerden yararlanmak istiyor. Öncelikle perakende sektörünün hızlı tüketim mallarının olduğu sektörlerden bahsetmek gerekirse bizim de her gün içinde bulunduğumuz yerler bunlar. Ama tabii bunların içinde de kayıp diye bir konu var söz konusu.
Evet.
Bu kayıp da hem bilinen hem bilinmeyen diye ikiye ayrılıyor. Bu ayrılan iki kayıp da hem içeriden olabiliyor hem dışarıdan gelen faktörlerle olabiliyor. Ama bunu şöyle söylemek lazım. Bunun için artık şirketler düğmeye basması lazım diyebiliriz.
Hı hı. Peki şirketler için hani bir kısaca bir açıklarsak niçin gerekli bu eğitimler? Ne gibi faydaları olur bu eğitim sonrasında?
Şirketlerin tabii öncelikle üst yönetiminin bu işi destekliyor olması çok önemli. Artından beyaz yakalı olan yöneticilerin de bu eğitimi biliyor olmaları ve aşağı yansıtıyor olması çok önemli.
Hı hı.
Şimdi kayıp önleme dendiği zaman Türkiye'mizde gerçekten yeni bir olgu. Yurt dışında loss prevention diye geçiyor ve yabancı büyük şirketlerin genelinde var olan bir birim. Normalde şirket işlerinde olması gereken ve aktif bir yöneticisinin bulunması gereken bir konu. Ama biz bu eğitimleri dışarıdan diğer kişilere de veriyoruz. Hani güvenlik ve kayıp önlemeyi bilmeyen kişilere de veriyoruz ve şirket içinde bilincin arttırmasını sağlıyoruz. Dediğim gibi daha önce de iç hırsızlıklar ve dış hırsızlıklar, bilinen kayıplar, bilinmeyen kayıplar var. Bilinen kayıplara örnek verirsek bir ürün belki nem almış olabilir, hızlı satılan bir ürün nem almış olabilir, bozulmuş olabilir. Siz bunu bir şekilde kayıt altına alabilirsiniz. Daha sonra stoklarınızdan düşebilirsiniz. Hani bu bir şekilde bilinmiştir. Ama bilinmeyen kayıplardan bir tanesi de marka imajı da çok önemli bence bunların içinde. Bir de halihazırda iç hırsızlıklara yönelik bilinmeyen kayıplar söz konusu.
Hı hı.
İçeriden kayıt altına alınmadan yapılan tüketimler çok önemli. Bunlar ileride yıllara vurduğunuz zaman çok ciddi rakamlara çıkıyor. Yani bu çıkan rakamları tespit edilmesi de çok zor.
İç hırsızlıkların önüne geçilebilmesi için de ciddi sayımların yapılması gerekiyor ama sayımların bile bağımsız yapılması gerekiyor gibi konulara kadar uzanıyor. Tabii bununla birlikte iç hırsızlıkların ben daha çok kaynaklı olan, yani kayıpların daha çok kaynağının iç hırsızlıklardan olduğuna inanıyorum. Çünkü dışarıdan gelen insanlar 3 gruba ayrılıyor bizim için. Çeteler, amatörler ve profesyonel hırsızlar.
Hı hı.
Şimdi amatör hırsızlıklar örnek verelim. Amatörler zaten hani mağazalara geliyorlar, basit ürünler. Daha da doğrusu şöyle bir şey. Para vermeye kıyamadığı, anında evinde bir şey bozulmuş, ya ne bileyim hani onun parçası eksik, onu gidip çalıyorlar. Hani bu hırsızlık denmemesi lazım ama onun parasını vermeye kıyamıyor. Ya makineyi iade edecek, ya servisiyle uğraşacak, ne bileyim bir sürü şeyle uğraşabilecek.
Hı.
Basit ama demin de söylediğim gibi paraya kıyamadığı ürünleri çalıyorlar.
Hı hı.
İkinci taraftan da profesyonel ve çeteler var. Bunlar da kurumun yapılarını çok iyi bilen kişiler ve bu kurum yapısını bilerek ve özel zamanlarda dikkati başka yöne çekme yöntemlerini kullanarak gerek personel zafiyetlerini bilerek, gerek hızlı davranarak aksiyonlar alıyorlar. Şimdi bunların vermiş olduğu zararlar zaten ölçülebiliyor ve bir şekilde yakalanabiliyor. Ama esas diğer tarafta ise iç hırsızlıklar çok önemli. Daha doğrusu suistimaller diyelim buna.
Hı hı.
Kayıt dışı kullanılan ürünlerden tutun, ne bileyim ihmalden kaynaklı konuları düşünün. Hani bunların hepsi çok ciddi şirkete normalden dış hırsızlıklardan daha fazla zarar verebilmekte. Bunların önlenmesiyle ilgili olarak çalışmalar ve eğitimler veriyorum. Tabii şirketin bu değerlere önem vermesi ve cezai yaptırımları uygulaması da çok önemli bizim için. Eğer uygulamazlarsa yine aynı yere başa dönebilir ve şirketlerdeki zararların üstesinden gelemez hale, hatta şirketi batırma yoluna kadar gidebilen yolu var.
Hı hı. Şimdi kaybın nasıl zararları olabileceğini az önce anlattın ama kayıp tam olarak ne demektir?
Hı hı.
Bunu da bir izleyicilerimiz için açıklayalım.
Kaybı şöyle tanımlamak lazım. %5 brüt kar marjı olan bir ürün düşünelim. Bu ürünün bir tanesi çalınırsa 19 tane o üründen satacaksınız ki ancak o ürünün yerine koyabilirsiniz. Çünkü bu çok ciddi bir emek ve maliyet kaybına sebebiyet veriyor.
Hı hı.
O yüzden biz bunun olamaması için gereken proaktif çalışmaları yapıyoruz. Şirketlere bunu öğretiyoruz, risklerini öğretiyoruz. Çünkü bir ürünü siz satıyorsunuz, herhangi bir elektronik bir ürün olabilir. Rekabetten kaynaklı olarak bu ürünlerin fiyatları oldukça, marjları oldukça düşük. %5 kar marjıyla ufak birimlerle bir sürü ürün satıyorlar. Ama bu ürünlerin dediğim gibi bir tanesi kaybolursa 19 tane satacaksınız ki ancak yerine koyabilirsiniz.
Yerine koyabilirim. Peki genel güvenlik konusu da çok önemli. Türkiye'yi diğer ülkelerle ve tabii Avrupa'yla da karşılaştırırsak Türkiye ne durumda? Bu konuda neler söyleyebilirsin?
Türkiye'deki genel güvenlik konusuna gelirsek, Türkiye tabii ki çok ilerleme aşaması kaydetmeye çalışan bir ülke. Yeni yasa çıktı, 5188 Özel Güvenlik Yasası. Buna bağlı olarak belli eğitimler veriliyor. Ama bunlar standart ve temel eğitimler. Artık perakende sektörü için örnek vermek gerekirse spesifik eğitimlerin de verilmesi, kayıp önleme ve perakende güvenliğinin anlaşılması çok önemli. Çünkü müşterisi, bir güvenlik firmasının müşterisi artık yalnızca düz bir güvenlik görevlisi istemiyor. Daha donanımlı birilerini istiyor. Hani hassas ürünlerin nasıl korunabileceğini bilen, ürünlerinin kaybolmaması için neler yapması gerektiğini bilen, daha uyanık ve farkındalığı olan bir güvenlik istiyor. Bu da tabii ister istemez biraz sektörde fark yaratan grupların çıkmasına sebebiyet veriyor. Bence bu çok önemli. Düz güvenlik tabii ki havaalanı güvenliği de bir spesifik, spesifik güvenlik ama bir AVM güvenliği de spesifik güvenlik ama perakende güvenliğini ayırmak gerekiyor bunlardan. Ben ileride şunu inanıyorum. Türkiye de buraya gelecek. Dünya güvenlik sektörü de buraya gelecek. Perakende güvenliği, AVM güvenliği, fiziki güvenlik gibi branşlaşmaya doğru gidecek. Ben inanıyorum ki bunların da bir şekilde spesifik hale gelmesiyle birlikte sektörün daha ileri taşınacağına inanıyorum.